Evlenmemiş kızı gösteriyor.
Gözlerim bilir.
Şimdi erkekler, Sibel'i duyan erkekler karılarının kafasına şöyle bir tane vuruyorlar. Bak örnek al diyorlar. Bak kadın elleriyle seçiyor diyorlar.
Öyle Seda Hanım, durum böyle
Böyle bir karın olsun ister miydin mesela?
Hayır.
değil. Şu an yanlış yola gidiyor. Böyle
Ben bunun
Yok böyle.
olay böyle gerçekleşmedi.
Ne dedin?
Şimdi benim bu konuşmalarım çıktıktan sonra ve ben zaten çok uzun zamandır bu konu hakkında yazı yazıyorum.
Böyleydi. Ha.
Herkes bana diyor ki eşin bir tane daha alsa ne olur? Eşin işte bilmem ne olsa ne olur? Sen bir adamın bilmem kaçıncı eşi olur musun? O kadar çok soru geliyor ki. Ben de gerçekten bir tane bekar arkadaşım vardı. Eşime dedim ki ya merak ediyorum, almak istersen buna rızalık gösteriyorum. Evlenmek istiyorsan buna razıyım.
Ha.
İstiyorsan evlenebilirsin dedim. Tabii ki bunu diyemez zaten bana da. Yani zaten de kabul etmedi. Hani ben sırf bunu ölçmek için söyledim.
Oldu da etti adam, ne güzel dedi.
Etseydi boşanmazdım. Boşanmazdım, o ayrı bir mevzu. Bunun için boşanmayacağımı bilir. Ama bana yapacağı bir yanlış hareketten boşanırım, o ayrı bir mevzu. Ama bunun için boşamayacaktım.
Peki kocanın acaba kadına bakışını falan mı hissettin ya da kadının kocana?
Yo, laf olsun diye, bekar diye, bekar diye.
Niye durduk yerde kızı, kadın da değil bir de genç.
Yani etrafıma bakıp kim olabilir diye düşündüğümde bekar olması sebebiyle o aklıma geldi. Bu mevzu bu yani.
Eve giren çıkan arkadaşımı kocama da gösterip diyemem ya, sen de bir tuhafsın Sibel.
ama ya
Ama bizde haremlik, selamlık var.
Aa.
Zaten biz bir arada değiliz ki. Ben dışarıda gösterdim. Evime benim bir arkadaşım benim eşimle oturamaz zaten. Öyle bir lüksü yok.
Öyle mi, eve arkadaşın giremez mi? Mesela ben geldim kahve içmeye, kocanı yolluyor musun evden?
Eşim ayrı odalarda oturuyorum.
Ayrı odalarda.
Evet.
Ben merhaba diyeceğim adama, dedirtmiyor musun?
Yani uzaktan merhaba deyip ayrı odaya geçiyoruz. Biz normalde evimin içinde benim haremlik selamlık uyguluyorum ben.
Öyle mi?
Evet ama dışarıda bir masada oturuyorum.
Ne yapıyordun sen Coşkun orada?
Seda Hanım, dayanamadım. Bu bizim ülkemizde böyle bir saçmalık olamaz ya. Ne demek haremlik, selamlık? Evin içinde olsun veyahut da sosyal yaşantıda olsun. Olamaz böyle bir şey.
Ben ama evim benim mahremim bölgem.
Kabul etmiyorum.
İstediğim şekilde yaşayabilirim.
İlkel bir düşünceyi kabul etmiyorum.
O kendi evi. Aa, sen mi gidiyorsun evine de kabul etmiyorsun? Sana ne ayol?
Ama bunlar böyle empoze ederler Türk milletine, olmaz ki.
Aa yok canım, ne alaka? Aa, ne alakası var ya, saçma bir soru bu, sevmedim bu soruyu. O onun kendi...
Saçma falan değil.
Hayır ama kendi evi onun. Nasıl isterse evin içinde öyle yaşar.
Kendi evi de olsa ama canlı yayındayız şu anda, herkes izliyor.
Seda Hanım bakın Seda, hayır.
Kötü örnek oluyor.
Ben kendi özel hayatımı anlatıyorum. Ben dışarıda erkek, işim gereği dışarıda erkeklerle aynı masada da oturuyorum. Ofisimde erkeklerle terapiye giriyorum.
Yani...
Bu ayrı bir mevzu. Benim özel hayatım, evimin içi apayrı bir şey. Ha bir eve gittiğimde erkekle oturuluyorsa buna da saygı gösteriyorum.
Peki
Hadi ben örtülüyüm ya da benim böyle bir şeyim var. Odaları ayıralım.
üst üste biniyor konuşmalar. Üst üste biniyor.
Odaları ayıralım demiyorum yani.
Sevmiyorum bunu.
Bu ben kendi evimden bahsediyorum.
Anladım ama bak çok enteresan. Mesela evin içinde ben haremlik selamlık yaşıyorum dedin. Mesela bunu kaç haftadır seninle beraber oluyoruz, burada sohbet ediyoruz. Bunu ilk defa öğrendim. Ama işinde özel bir erkeği alıp seans yapabiliyorsun. Mesela o zaman eşinin tepkisi ne oluyor? Yani ya da eşin işinde mutlaka ki iş yeri herkesin bin tane kadınla ya da birkaç kadınla karşılaşıyor. Ona nasıl bakıyorsunuz? Neden işlerinizde böyle sizde evi Ayırıyorsunuz onu anlamadım. Ha ben anlamadım, bana anlatsana.
Şimdi işim gereği benim böyle bir işimden bahsediyorum.
Konuşmayın oradaki, biz dağılıyoruz ya. Konuşmayın, evet.
Şimdi ben işim gereği olan bir olaydan bahsediyorum.
Tamam, evet doğru, sana geliyorlar, seansa geliyorlar, çiftler geliyor, erkekler.
Veya şu an Mehmet Bey'le de aynı şekilde oturuyoruz. Ama siz mesela biliyorsunuz ki ben tokalaşmıyorum. Bunu da biliyorsunuz. Kendi özel şeyimi koruyabildiğim sürece koruyorum. Ama evimde en sağlıklı koruduğum yer evim. Orada hakimim. Ama evim dışındaki yere helal yoldan dikkat ederek yine buna da dikkat ediyorum. İçkili bir yere gitmem. İçkili bir masada oturmam. Bunlar benim kişisel tercihlerim. Bu benim kişisel tercihim.
Tabii onun kendi tercihi.
Ben bir yere tavsiye, mesela bir dönem kot da giyiyordum. Bana dediler ki kot haram mıdır? Uygun değildir. Benim giysim bir ölçü değil yalnız. Ben nefsime uyamadığım, nefsime uyduğum için yanlış bu. Ama ben bunu tavsiye etmem. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Kişi evinde istediğini yapabilir. Yani saçma sapan cinsel hayatlar olan evin içinde yaşayan insanlar var. Cinsel tercihini saçma sapan yaşayan insanlar var. Bunları eleştirin yani, eleştireceksiniz benim evimde.
Bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Ben o şeye geleceğim az önce. Eşiniz kabul etseydi eğer sizin gösterdiğiniz kişiyi ikinci bir eş olarak.
Hı hı.
Peki sizin aranızdaki o karı koca muhabbeti nasıl aynı kalabilecekti?
Şimdi yaşamadığım için bir şey konuşamayacağım. Yaşasaydım ama şunu çok iyi biliyorum ki ben bundan dolayı ayrılmazdım. Bunu çok net söylüyorum.
Siz, hayır, siz ayrılmazdınız da, tamam bunu net olarak söylüyorsunuz da çok önemli bir şey söylediniz az önce ve benim de sonuna kadar katıldığım, Allah'ın da sevgili peygamberimizin de karı koca arasındaki muhabbete çok önem verdiğini söylediniz.
Hı. Evet, evet.
O muhabbet nasıl kalır? Ben çok merak ediyorum. Siz başka bir odada yatarken, çok özür diliyorum, eşinizin başka bir kadınla aynı yatağı paylaşması, o evin içerisinde aynı anda aynı mekanda size nasıl hissettirir?
Bir evin içinde mi bahsediyorsunuz?
Bir evin içerisinde olmayacak mısınız? Farklı farklı evleri mi olacak eşinizin?
Yani şimdi bunları duyuyorum, çok şaşırıyorum.
Her eş için...
Neden biliyor musunuz? Türkiye'de bakın daha Sivas'tan, Trabzon'dan, Almanya'dan iki eşli insan bana geliyor. Şimdi bunu siz gazetecisiniz ve medya camiasındasınız ve mutlaka işte farklı ilişkileri olan insanlar geliyor.
Evet. Tabii var.
O kadar çok bunu yaşayan var ki yani sanki hiç yokmuş gibi konuşulduğunda ben rahatsız oluyorum bundan.
Var tabii canım.
Ama iyi de bak.
Yani elimi tek eşli birine çarpamam yani, öyle bir noktaya geldi. Buna inanın. Eğer ben sadece kendi ofisimde bana gelen çok eşleri değerlendirecek olursam İstanbul'da tek eşli hiç yok diye bir net bir cümle kurabilirim. O kadar çok geliyor, bunu anlayın.
Ama siz legalleştiriyorsunuz Sibel Hanım.
Ben legalleştirmiyorum ya, ben git bir adama ikinci bir kadın al demiyorum. İkinci bir kadın varsa hayatında onunla sorunlarını dinliyorum. Yanlış varsa yanlışını yaptım ve şuna inanın ki Allah da şahittir. Benim odamda birçok çok evlilik bitmiştir, boşaltmışımdır da aynı zamanda. Çünkü adama hep şunu söylüyorum, bak adaletsizsin, Allah'ın rızası olmayan bir yoldasın, hiçbir kadın için cehenneme gitmeye değmez, bu işi burada bitir diyorum.
Çünkü adaletsiz. Bir kadın için Allah'ın rızasını arkaya atmış, kadının gönlünü hoş edeceğim diye. Yanlış yoldasın. Bir 10 dakikalık keyif için yanlış yapıyorsun diye uyarıyorum. Ve bilin ki bu odada birçok nikah bitmiştir benim odamda da.
Ama buradaki adalet ne? Peki ikisine de eşit derecede hem maddi açıdan hem manevi açıdan eşit derecede davrandığı zaman bu onun adaletli olduğunu mu gösteriyor?
Adalet üç konuda sağlanmalı. Kitabımı size hediye etmek istiyorum. Bir, nafaka noktasında sağlamalı, kalacağı gün noktasında sağlamalı, barınma noktasında adaletli olmalı. Üçü farzdır. Bu üç noktasında adaletli olması farz. Bunun dışında sevgi ve cinsellik konusunda adaletli olamaz. Neden? Bu muhatabıyla alakalı. Siz 20 yaşında eşisiniz, siz de 50 yaşında eşisiniz. Aynı cinsel hayat olur mu? Olmaz. Muhatapla alakalı. Birine gönlü daha yatkın. Bir anne bile, siz de annesiniz ama tek çocuğunuz var, benim de. Kendimizden bakalım, çok kardeşliyiz hepimiz.
Allah bağışlasın.
Anne bile bazen başka çocuğuna daha bir meyli kayabiliyor yani. Bu böyleyken öyle değil mi? Eşin de kadınlara eşit davranması mümkün değil. Zaten Allah-u Teala çok eşliliği tavsiye etmiyor. Teki tavsiye ediyor. Çok eşlik yaparsanız da şartları budur diyor ve zorlaştırıyor zaten. Zorlaştırmak için şart koymuş. Tavsiye her zaman tektir. Peygamber Efendimiz kendisinden 15 yaş büyük bir hanımla evliyken ve dul bir hanımdı, 3. evliydi ve 3 tane çocuğu vardı. Tek eşli yaşadığı dönemdir. Bakın çok önemli bir şey bu. Ne zaman ki Hazreti Hatice Validemiz öldü, çok eşlik süreci başladı Peygamberimiz ve en genç eşi olduğunda başladı. Anlatabiliyor muyum? Tavsiye her zaman tektir Seda Hanım. Yani şu bir yanlış anlaşılma olmasın. Kitabımda da bu var, benim açıklamalarımda da bu var. Ben hiçbir zaman bir erkeğe çok eşliği tavsiye etmiyorum. Bir adam çok eşli olmuşsa ve Allah'ın rızasından ters bir yöne doğru gidiyorsa ben bu işi bitirmesini ve tek eşlik yaşamasını tavsiye ediyorum.
Peki ne yapıyorsun? Yani geldi çiftler sana.
Evet.
Kadıncağız dedi ki benim kocam bir başka kadınla daha yaşıyor. Ne yapmalıyım diye sana böyle gelen çiftler var.
Var.
Ben bunu biliyorum. Ne tavsiye ediyorsun mesela?
Birinci eş geliyor bana bunu söylüyor. Evet.
Evet, ilk eş geliyor sana diyor ki kocam başka bir kadınla daha yaşıyor. Ya da duydum ki bir başka kadından bir çocuğu varmış. Var bunlar yani hayatın içerisinde var.
Tabii çok var işte, onu söylüyorum yani.
Aslında çok da ikiyüzlüler de var Mehmet, doğru söylüyor. Yani tamam sen
Çok var yani, sanki hiç yokmuş gibi konuş.
Sedacığım, ikiyüzlüler var da biz onu zaten toplum olarak, hukuk olarak, şimdi Sibel Hanım'a gidiyorlar manevi anlamda danışmaya, bir problem yok. Ama bir evli kadın, resmi nikahla evli kadın, kocasının başka bir kadınla birlikte olduğunu gidip herhangi bir aile mahkemesine söylediğinde de tazminat hakkına sahip oluyor, boşanma hakkına sahip oluyor. Yani her şeye, çünkü medeni kanun zaten kadından yana.
yargıya intikal ettiyse bu oluyor.
Hangi kadın bunu yapıyor ya?
Anlatabiliyor muyum? Kadından yana.
Tamam, biz bunu zaten onaylamıyoruz.
Bunlara zaten sahip.
Tamam.
Ama zaten toplum olarak bu şekilde yaşayan insanları biz legalleştirmiyoruz ki ister adaletli davransın, ister onun nafakasını temin etsin, ister bir onunla geçirdiği süreyi eşit olarak.
Toplum bunu hiçbir zaman legalleştirmiyor.
Sen bir şey söyle.
Ben zihinlerde de bunun legalleştirilmesini çok saçma buluyorum.
Sen bir şey söyleyeceğim.
Ama ben de bunu yapmıyorum ki zaten.
Türkiye'nin en büyük gazetelerinden birinde, Hürriyet Gazetesi'nde böyle bir röportaj yayınlandı. Okudun mu onu? Okumuş olman lazım.
Evet.
Beş tane üstelik de genç okumuş hanımefendiler ikinci eş olduklarını ve bununla çok mutlu olduklarını söyleyen bir röportajdı bu.
Bu o kadınların tıyneti. O kadınların zihniyeti.
Ama neticede bunu yayınlarken de legalleştirilmiş olmuyor mu?
O örnek de iyi bir örnek değil ki. Yanlış.
Heh, yani beş kadının üstelik de o kadar güzel yani bir
Evet. Evet.